Bir de e, çok destansı hikayeler var. Mesela Koca Seyit'in hikayesi öyledir mesela. Ama Bursa'nın da bir hikayesi var değerli izleyenler. Müstecip Onbaşı, Yenişehirli Müstecip Onbaşı'nın hikayesi var. E, tek başına Fransız denizaltısını esir alan onbaşımız.
Evet.
Nedir hocam hikayesi tam olarak?
Evet. Şimdi Müstecip Onbaşı Yenişehir'in Orhaniye köyünden. Orhaniye köyü yani beş kilometre kadar Yenişehir'e. Bugün bir süt kooperatifi var. Çok çalışkan insanlar. Yanı başında Sülemiş köyü var. Söylemiş diye yazıyorlar ama aslı orijinali Divan Lügat-ı Türk'te Sülemiş. Sülemiş asker çıkaran demek. Yani bir geleneği olan bir köy orası da. Bunlar bu bölgeye ilk yerleşen, yani Osman Gazi'nin Yenişehir'i merkez edinmesinden sonra ilk yerleşen e, Türkmen grupları. İşte oradan, Orhaniye'den. Orhaniye'den topçu Müstecip Onbaşı ve ona Çanakkale Boğazı'nın Marmara çıkışında, yani Gelibolu'dan da ileride bir yerde görev vermişler. Orada topu var, birliği orada bulunuyor. Bir sabah işte nöbetçiyken, sabah işte üç beş nöbeti gibi sabah nöbeti varken birden bir denizaltının su yüzüne çıktığını görüyor. Bu hemen birden telaşlanıyor. Topu da var yanında. Topuna bir mermi dolduruyor ve ateş ediyor oraya. Bireysel bu. Sonra orada bir Fransız denizaltısıymış bu. Ateşte tam vurmuş bir yerinden ve oradaki işte subaylar filan da beyaz bayrak kaldırıp teslim olmak istiyoruz demişler. Karşıda bir Müstecip Onbaşı var. Top sesi üzerine birlik komutanı ve diğerleri yanına geliyorlar. Ve hatta daha sonra izinsiz top attı diye ceza vermiş komutan. Yani kitabına uydurmuş, öyle yazılıyor kitapta diye falan. Ama tabii büyük yankı, eğer bu denizaltı sağ salim Marmara'ya çıksa bizim donanmamız yok, İstanbul'u topa tutabilecek yani.
İstanbul'a kadar yolu var.
Bu denli bir tehlike var ortada. Müstecip Onbaşı'nın tabii ünü İstanbul'a gidiyor. Enver Paşa bunu davet ediyor. Buna devlet madalyası takıyorlar. Fotoğrafları harp mecmuasında yayınlanıyor filan, ünlü birisi. Sonra yani şehit olmamış o ana cephelerde savaşmadığı için Terhis olmuş, tekrar köyüne gelmiş ama tabi Bursa'da da onun ünü yayılmış. Her yıl milli bayramlarda Müstecip Onbaşı en önde bulunuyor. Köyüne daha sonra devlet okul yaptırmış. Müstecip Onbaşı İlkokulu demiş. Bugün halen duruyor Müstecip Onbaşı İlkokulu diye. Mezarı da köyde.